Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine sizlere çiçek bakımı ile il-, ilgili, e, küçük bir video hazırlamak istedim sevgili arkadaşlarım. Bugün, e, rüzgarlı bir havada sizlerle buluşuyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, çiçeklerimi sizlerle sık sık paylaşıyorum. E, şurada boş saksılarım da var. Onları da, e, filizler, filizlerle değerlendireceğim. Çiçek filizlerimle. Şimdi arkadaşlar çiçeklerime, e, yaptığım bir takım şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Ama bunların arasında bir tanesi de var ki gerçekten çiçeklerimize, e, güç kuvvet veriyor ve açmasını sağlıyor arkadaşlar. E, bilenler bilir, bilmeyenler için konuşuyorum. E, nedir bu arkadaşlar? Bu doğum kontrol hapı arkadaşlar. Evet, çok şaşırdınız değil mi? Ben de çok şaşırdım ilk zaman. E, bunu kullanmadan önce ben de bilmiyordum açıkçası. Burada bir iki seneye kadar bunu bilmiyordum, bu şekilde çiçeklere iyi geldiğini. Biraz araştırma yaptıktan sonra, kullanmaya başladıktan sonra, e, gerçekten, e, etkili sevgili arkadaşlarım. Şimdi nasıl yapıyoruz? Öncelikle eğer çiçeğinizi yeni dikiyorsanız ya da saksı değişimi yapacaksanız bunu, e, toprağının içine hiçbir şekilde sulandırma yapmadan, yani suyun içine falan koyulmayacak. Sadece şöyle çıkartıp toprağın içine, e, gömün arkadaşlar. E, saksı değişimi yaparken toprağın içine gömün. E, yeni bir filiz dikerken de yine toprağın içine gömün. Mesela bu şekilde, e, açmış, büyümüş, açmış çiçekleriniz var. Onu da yine bir tane çıkartıp, e, sulama yaptıktan sonra, e, toprağın herhangi bir yerine bir tane içine şöyle gömüp çok hafifçe bastırın arkadaşlar. Gerçekten o kendi kendine içinde eriyecek, e, çiçeklerimize, e, etkisi büyük. Sizler de gönül rahatlığıyla çiçeklerinizi yapabilirsiniz. Menekşelerde de çok etkili bu, e, doğum kontrol hapı. E, gerçekten onlara da açtırıyor arkadaşlar. E, denemenizi isterim. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.